Ne bugün ne oynuyoruz? Ha? Lan geri zekalı, videonun başlığında yazıyor ya mal. Sen malsın. Anladın mı? Evet arkadaşlar, videonun başlığında gördüğünüz gibi altımıza sıçıyoruz bugün. O yüzden abone olun bana. Bu arada karakterim nasıl? Biraz gelişti kendisi. Biz konumuza geçelim. Ne oluyor lan? Allah'ım ya. Gidelim. Let's go. Bu ne ses ya? Neyse. Biz gidelim arkadaşlar. Senin ben gelmişini geçmiş. What the? Bu ne ya? Lan git. O. O. Senin ananı ba... Evet. Geçtik oraya. Let's go. Arkadaşlar acilen bin abone olmam lazım. Rah beş yüz elli üç ile yarışıyoruz. Kim birinci bin abone olursa o kazanır. Hop hop. Ermin köyü. Let's go. Yaşasın. Dakika. Ee, Allah sizin belanızı versin. Ne oluyor? Tövbe estağfurullah. Arkadan sesler geliyor. Ne oluyor ya? Arkadaşlar kafayı sıyırıyorum. Arkadaşlar siz de duyuyor musunuz ya? Arkadan sesler geliyor. Abi. Aha, ok. Sanki arkamda birisi vardı ya.
Ana. Karakterimin tipine bak. Arkadaşlar böyle güzel olmuş mu ya? Bence çok güzel olmuş. Ermin gözü. Ananın ellerinden öpeyim. Aha buradan gidelim. Gidemiyoruz. Arkadaşlar sonunda geçtim. Gidelim. Abi bu ne? Let's. Abi oyuncak fabrikasında güvenlikçi olmak yerine o ne lan? Abi gene mi Squid Game ya? Abi öldürme beni. Abi. Lütfen öldürme beni. Lütfen. Haydi haydi. Arkadaşlar dikkatli oynamaya çalışıyorum. Oh be. Terbiyesiz. Ne oldu ya? Aha, canınız gitmedi. Senin Allah... Abi. Sonunda. Vallahi önüme önüme gelen tıklıyorum ya. Haydi bismillah. Abi korkunç. Aha disco. O neydi ya?
I say disco, you say party, disco, disco, party, party. Burada ne yapacağız lan? Burada büyük canavar var. Adam öldü. Oh canıma değsin. Kanka. Öldün mü lan? Nasıl gidiyor ya? Bırakın lan beni. Disco yapalım. Robux'um yok ya. Dansa bak dansa. Ne oldu lan? Allah. Gidiyoruz. Güvenli bir yer mi? Abi bu ne demek? Lan! Koş lan! Oh be arkadaşlar, son anda kurtulduk. Vuy! Allah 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 abi! Paramparça oldum ya, yemin ediyorum. iki milyon üç yüz elli altı parçaya bölündüm. Önüme gelen düğmeye de basıyorum. Arkadaşlar korkacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Kolaydı. Bu ne lan?
Ne oluyor? Let's go. Lan! Anasını sattım. Git lan git. Ne oldu şu an? Şu an ne oldu? Arkadaşlar diğer oyun bozuk olduğu için Freddy oyununa girdim. Yani videonun başlarında gördüğünüz gibi korku oyunları oynuyoruz işte. Uyarı, bu oyun yüksek sesler yanıp sönüyor. Tamam tamam kanka, bizi korkutmaya çalışma. Arkadaşlar, arkadaşlar dinlemeyin ya siz onu. Salak birisi. Bu ne lan? Aa, Golden Freddy değil mi ya bu? Ana. Dö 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 dö. Oyna. Katıl. Oyunumuza git diyoruz arkadaşlar. Abi anladık ya Allah. Arkadaşlar başladı. Arkadaşlar Azerlice konuşmak istiyorum. Artık yeter. Azerliyim ya, Azerlice konuşacağım. Ne oldu ya? Arkadaşlar oyun bozuk değilmiş. Başlıyor. Arkadaşlar oyun bozuk çıktı. Neyse videoyu bur- buraya kadar izleyenler like atıp abone olsun. Bir videoda şu korku oynadık. Korku oyunu oynadık ya. Böyle challenge yapalım iyisi. Neyse videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar video bitmedi, şaka yaptım. He. Atla.
U S A, nineteen ninety-three.
Neredeyim lan ben? Yaşasın oley Freddy yey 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 yey. Oğlum tamam baba, abartmayalım. Adam olun lan. Bonnie, Freddy, Chica. Adam olun. Ben Chica'nın içinde mi geçtim? Ha partlama, geldim geldim. Bunlar ne lan? Telefon nerede ya?
Hello, hello.
Bu ne ya?
Uh, I a message for you to help you get settled in on your first night. Um, I actually worked in that office before, finishing up my last week now, as a matter of fact. So I know it can be a bit overwhelming, but I'm here to tell you.
Adam olun lan. Bunların gözü neden böyle? Bunlar kafayı yedi.